Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber yanımda Beren var.
Merhaba.
Arkadaşlar ikimiz de bu göz bantlarını taktık, çıkar diyorum. Arkadaşlar çıkarmana gerek yok. Böyle kal işte.
Tamam.
Arkadaşlar o Stitch aldı, ben Hello Kitty aldık. Şu an bizim evimdeyiz arkadaşlar. Eyo! Arkadaşlar bugün evimize
Ben geldim.
Beren geldi. Neyse ben Hello Kitty'yim. O ise
Ben Stitch.
Stitch, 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 Stitch. Arkadaşlar gözünü taktı şimdi. Size şu sesi bir çıkartmak istiyorum. Sonra Beren çıkartacak size bu sesi. Rahatlama sesi geliyor. Beren gözlerin kapalı değil mi?
Yok. Bir dakika. Değil.
Ne? Evet şimdi de benimkiler açık. Açabilirsin. Arkadaşlar şimdi Beren daha dün annemizin söyleyecek. Flüt çalıyorum. Hazır mısınız? Beren o hızla söyle.
Hı hı.
Ayar yapıyorum. Bir dakika arkadaşlar, sesten gıcırdamayın diye şimdilik durdursam mı?
Dün.
Durdurmayayım yoksa açamam.
Daha dün annemiz. Başlayayım mı?
Dur. Ben sana söyleyeceğim. Yaklaştım. Tüm delikler kapanırsa doğru ses çıkar. Ama benim parmaklar küçük olduğu için kapatamıyorum. Şu an onu yapmaya çalışıyorum. Kapatabilirsem gerçek do çıkar. Kalın. Uyar. Hazır mısın? 1, 2, 3.
Hı hı. Daha dün annemizin kollarında yaşarken.
Arkadaşlar güzeldi.
Bence çok güzel oldu.
Bu arada arkadaşlar bu bir reklamdır. Ay, reklam değildir. Just değil. Neyse. Darıt. Darıt. Ses yalnız müthiş. Arkadaş.
Mükemmel.
Şimdi ne yapsak? Ayağını çek, parmak sıkışmasın. Serçe parmak. Hemen geliyor oraya.
Bakın. Arkadaşlar yüzümüze ve ellerimize krem süreceğiz. Aa, el kremi var burada. Tamam. El kremi de olur. Bunların hepsi el kremi. Kollara da sürebiliriz. Bir dakika dur. Keşke zile bassaydım.
Neden?
Duymadım. Neyse arkadaşlar, o zaman başlayalım. İlk başta ben bununla başlıyorum, sen eline sür. Böyle yapabilirsin kameraya.
Açalım bakalım.
<laughs> Şimdi ben
Çok rahat.
oradan al. Oradan almana gerek yok. Ben de buradan alıyorum. Ellerimizin şurasını şu... Aa, kanka göstersene kameraya.
Dur bir dakika. Bakın.
En baştan.
Böyle sürdüm.
Aynı anda yayıyoruz. Şimdi diğer el. Şimdi bir tane de arkadaşlar şöyle elimize alıyoruz.
Elim yapıştı.
Sesi duyabiliyor musunuz?
Oh, çok rahat.
Neyse arkadaşlar, benim bu kremle işim bitti.
Ay, ay.
Kapatmana gerek yok kanka.
Tamam. Oh, çok rahat. Çok güzel.
Bunu kola süreceğim. Sen de onu kola süreceğim.
Dur açamıyorum, elim yerle.
Ver ben açarım. Keşke kapamasaydık. <laughs> O daha güzel ses.
Böyle rahat rahat sürüyoruz.
Diğer kol.
Dur.
Evet arkadaşlar, benimki bitti.
Ben daha şey yapayım. Ya benim eller ne olacak?
Böyle yapacağım. Peki de yaysana iyice böyle böyle. E sen de kaldı. Neyse.
Ya.
Bembeyaz oldu. Dırı dır. Tüylerine yapışmış kanka.
Arkadaşlar benim tüylerime yapışmamış. Bilemiyorum.
Acaba neden? Keşke bakım yapmasaydık.
Arkadaşlar benim videolarımdan görmüşsünüzdür illaki. Baby in Yellow adlı oyunu oynayacağız birazdan.
Çok korkuyorum.
Dırıt dıt. Dırıt dıt. Dırıt dıt. Dırıt dıt.
Benim yapış yapış.
Bunun videosu var zaten, izlersiniz. ASMR adı. Bir de kaynaşma videosunda bunu yapıyorum. Arkadaşlar böyleydi. Daha video çekecek şey bulamadım. Olsun. O zaman G
R
R R Ş Yes.
R
Like at.
Abone ol.
Bye bye.
Bye bye. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Evet, bye bye.